Gel. Evet arkadaşlar, karşı tarafıyla karıştıracağız. Şurada da bir küçük bir bölük var ama gözükmüyor olabilir. Şurada bir büyük bölük var. Evet. Yani bizde 8 tane var uçurduğumuz. Bir birleşme, adamın kuşları hep alçakta uçuyor. Bir gelmiyor ki. Evet, bir tane kuş böyle geliyor bizimkilerin içine. Bakalım. Kapısını kapasana. Evet, adamın kuşları geleceği yok. Bizimkiler gidiyor yavaş yavaş. Şurada bir küçük bölük var. 5 tane var içlerinde. Adamınkiler herhalde uçmayacak. Evet, yukarıdaki bölükle bir girseler. Evet, onlar giriyor. Aralarından diyeceğim, bizimkiler alçaldı. Evet, adamınki geliyor. Geliyor da bizimkiler kaçıyor.
Evet, bizimkiler inecek herhalde. Çok sallamasa düşer. Evet, o adamın 4 tane kaldı. Evet, o karışmacının herhalde kuşları, evet, inmek için uğraşıyorlar yani. Şöyle göstereyim. Evet, adamın şu 4 tane uçanın kuşlarıyla birleşti bizimkiler. Bir küçük bir karışım oldu yani. O diğeriyle de birleştirseydik güzel gözükecekti ama olmadı. Evet, biri ayrıldı gidiyor. Bu bizimkilerden bilmiyorum ama. Evet, bizimkiler inişe geliyor. İnişe gelsinler, bir daha kaldıralım. Evet. Gören geliyor. Evet arkadaşlar, hala uçuyor. Diğer adamın kuşları gelmiyor. O büyük bölüğü olan. İndi zaten, azaldı. Evet, bizimkiler yavaş yavaş toparlanıyor. Evet, o dörtlü zaten ayrıldı. Şu inmeye çalışan biraz Mardin gibi inen Çorum çıplayla Mardin'den çıkma. Onun bir tane yuva kardeşi vardı. Baya böyle taklaya girdi. Şu çilinin yanındaki. Taklaya girdi, onu kaybettik. Sargıdaydı, arkaya düştü. Biri yakaladı herhalde. Çıkmadı. Yani bizim biri hala uçuyor. O bayağı uçuyor da gelmiyordu yani. Bunlar çabuk iniyor. Bunların hepsi erkek. Bir o şimdi inenle şuradaki tip dişi. İkisi dişi, gerisi hepsi erkek. Şu yavru daha.
Kısa oldu ama. Yani adamın kuşları uçmadı. Uçsaydı bu tarafa doğru açsalardı indi yani. Bir karışma yapardık. Şöyle kuşlarımızı çekelim. Şurada çilli erkeğimiz. Evet, bir daha kaldırmış adam. Yine orada. Bu tarafa gelseler biz de bir şey yapacağız ama gelmiyorlar. Şöyle iyice yakından görün arkadaşlar kuşları. Yani adamın kuşlar sadece çatının orada dönüyor. Bir açılsalar. Evet, bir tane şurada avare var, gözüküyor mu bilmiyorum. Bizim kuşları kaldırdık 4-5 tanesini. Bak takla attı, onun kardeşi işte. Sargıdaydık, kaybettik. Evet. Geliyor aslında bak avare. Biraz yavaş yavaş. Bizimkiler yükselse onun civarına indiririz gibi geliyor. Evet, ay gidiyor ama gelmiyor. Geldi aslında, geliyor avare. Ama takmıyor bizim kuşlar pek fazla. Arkadaşlar yavrular büyümüyor ya, ölüyor soğuktan. Anne baba pek iyi bakmıyor. Karalı alacayla mavinin de yavrusu öldü. Şimdi keşbir dişiyle sarı kanat erkeğin yumurtaları var. Onlar çıksın. İnşallah onlar büyütebilir yani. Gel. Evet.
O tip dişiyle ayırmıştık. Yani farklı kümese koyduk. Unuttuk. İkisini birden saldık. Yine birbirini tanıdı yani. Yoksa o çakmaklı bir posta dişi getirmiştik. Karalı akkanat. Onunla vuracaktık. Bilmiyorum, yavru zaten yaşamıyor. Büyütemiyorlar ama yine de bir umut yani. Güzel bir uçuş oldu bence. Yani bir dahaki videolarda inşallah güzel bir karışma videoları alırız. Gel. Evet, biz kuşları içeri almaya başladık. Sanki adamın kuşları biraz açılmaya başlayacak gibi ama yok, çatıya gidiyorlar yine. Gel, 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 gel. Gel. Arkadaşlar normalde biraz kalite telefonum düşük. Kamerayla çekeceğim. Bilgisayarım bende değil. Editleyemiyorum. O yüzden bu aralar telefonla çekeceğim. Bilgisayara getirdiğimde laptopu kamerayla çekmeye devam edeceğim. Başlayacağım yani. Daha kaliteli videolar çıkar. Şimdi o kadar kaliteli video çıkmıyor. Bir de hafızası dolu zaten. İkide bir ekran gidip geliyor. Gel gel gel. Adam kuşlar da gelmiyor zaten, uçmuyor. Evet. Sanki oyunu Mardin gibi. Bunun annesinin de videosunu, kısa videosunu attım. Onu da izleyebilirsiniz taklada. Bu girişten girmeye çalışırken. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Uçma karışma olmadı. Bir sonraki videolarda inşallah güzel bir karışma yaparız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.